Merhaba Televole.
Bugün ava gidiyoruz. Oo, av köpeği mi aldın? Ha, senin tüfek parçalanmış. <laughs>
Buradan sonra beş kilometre yürümemiz. Taner Bey çok havalısınız. <laughs>
Biz domuzu başka yerlerde arıyoruz ya. Domuz burada.
Evet, gölün içinde geziyorlar bak.
Ne oldu?
Hissetmiyorum da.
İşte bu. En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Bugün ava gidiyoruz. <laughs> Ördek avına. Özgür Bey aradı şimdi. Ördek varmış gölde. <laughs> Ördek avına gidiyoruz. Tüfeği hemen hazırladım. Anında. Hazır ördek gözlüğümü de aldım. Bunu takıyorsun, ördeği de <laughs> daha rahat görüyorsun. Bak. Vallahi tam avcı oldum ha. Hiçbir şey vuramayan avcı. Hadi pek umudum yok ama görmüşler yani ördeği de gideceğiz göreceğiz. Yalnız bir hava var. Hava fena. Fena, böyle bir hava yok. Bir rüzgar var. Baksana ağaçlarda. Görüyor musun? Kaç günden beri hava böyle. Denizde balık yok. Balıkçılar isyanda çünkü şeye çıkamıyorlar, balığa çıkamıyorlar. Hadi. Botlarımı giyeyim de ben göle möle gireriz. Vurursak, göle düşerse şey ördeği <laughs> gölden alacağız. Evet. Dur şu botları giyeyim. Yavaş yavaş tüfeği de alayım omzuma, gidelim ördek avına. Botları giydim. Kıyafet tamam ya, tam avcı kıyafeti. Ördek avcısı kıyafeti. Gözlüğü almadık be. Aa, şimdi kapıyı bir daha açamam. Bir daha kapıyı açamam. Hadi. Gidiyoruz. <laughs> Ördek avına. Domuz avına gittik, bir şey vuramadık. Tavşan avına gittik, bir şey vuramadık. Ondan sonracığıma bu ne? Ördek avı. Bunda da yüzde yüz vuramayız gibi bir his var. Özgür acemi. E ben de acemiyim zaten. Her neyse dur bakalım. Köpek falan mı alsaydık ama köpek tavşanda <laughs> oluyor. Ördek de olmaz. Hadi gidiyoruz. Bugün Allah'tan av günü. Bugün pazar. Yarın pazartesi. Biz bugün çekiyoruz, siz yarın izleyeceksiniz. Fena rüzgar var abi. Kumdan mı gitsem, nereden gitsem? Dur bakayım, kafeteryadalar herhalde. Hadi fişek de aldım yanıma. Domuz mu aldım artık, ne aldım? Bir numara aldık ama kaç numara bilmiyorum. Hadi görüşeceğiz. Geldim. Rüzgara bak abi. Fena rüzgar var abi bu. Rüzgar adamı hasta eder abi.
Sabah da zaten yürüdük. Mal gibi. Özgür Bey. Oo, av köpeği mi aldın? <laughs>
Nereye çıkalım?
Av köpeği mi bu?
Av köpeği. <laughs>
<laughs> Eğitimli mi?
Alman kurdu eğitimli Alex.
Oğlum Alex. Alex'e bak vallahi saldıracakmış gibi duruyor.
Alex. Aa, hayır.
Hayır, otur bakayım.
Hayır. Otur.
Otur.
<laughs> Gel buraya.
Geç oraya.
Yasemin ne haber? Hoş geldiniz.
Beyefendi şey yapmışsınız ha. Otur deyince oturuyor mu?
Alex otur. Otur. Oturmuyor.
<laughs> Alex.
Gördüğün gibi oturmuyor.
Alex. Alex. Bizi şey yapmıyor abi Alex.
Otur.
Alex bizi şey yapmıyor, tınlamıyor abi. Ne tüfeğin nerede?
Arabada.
Tarkan'ın şey vardı ya, atıl kurt. Kurt hep seni takip ediyor ya.
Hadi Alex. Mars.
Onlar da mı geliyor? Fena rüzgar, fena. İnşallah ses şey yapıyordur. Hadi gidiyoruz mu? Uzun bir yola gideceğiz. İki saatlik bir yolumuz var. Ha, senin tüfek parçalanmış.
<laughs>
<laughs> Nasıl parçalandı tüfek?
Benimkisi gizli tüfek ya.
Beyefendi çakı gibi o ya. <laughs> Yemin ederim şeye benziyor ha. İsveç çakısına benziyor. Ateş ediyor mu?
Döneriz şimdi. <laughs> Tüfek çıkar.
Çıkmıyor ki. <laughs>
<laughs> Nasıl askersin sen?
Beyefendi öyle kalın kalın giydik ki. Tüfek çıkmıyor beyefendi. Dikkat! <laughs> Hadi dur şu şeye koyayım.
İyi, renk uyumu güzel.
Şeye koyayım şunu. Aa, rüzgar kapı nasıl açıldı ya? Beyefendi nedir bu ya?
Buyurun Taner Bey.
Hadi gidiyoruz abi ördek avına. Bir tek ördeğimiz eksikti zaten. O kadar çok vurduk ki. Bir tek ördek kaldı.
Amacımız vurmak değil zaten.
Amacımız spor.
Spor.
Değil mi?
Görelim yeter.
Yalnız ben sabah yürüyüş yaptım ha, rüzgarı yedim. Biraz şeyim böyle kırgınlık var vücudumda.
D, D vitamini.
Özgür Bey. sekiz tane sarımsak yedim çiğ.
Maşallah.
Bir şey olur mu?
<laughs> E, bugün ölürsün.
<laughs> Bir şey olur mu? <laughs> Vallahi sekiz tane yedim çiğ çiğ. İnşallah bir şey olmaz abi. Çok enteresan yollardan gidiyoruz.
Çok. Geldik Taner Bey. Buradan sonra beş kilometre yürümemiz lazım.
<laughs> Biz şey yürüyene kadar akşam olacak. Ne ördek kalır ne bir şey kalır.
Yok canım, daha bir saat var.
Beyefendi hep hüsran. Aa, geldi köpekler de geldi beyefendi.
Tabii ki.
Ulan oğlum Alex. Aferin. Gidin bulun bakayım şeyi. Git bul. Git bul bakayım. Bul dedim, nereye gidiyor? Geri dönüyor abi adam. <laughs> Git bul dedim. Özgür Bey. Alex'e dedi ki git bul dedim, geri dönüyor. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Abi olacak iş mi ya? Yanlış anladı herhalde komutu ha. Dur şu. Her neyse dur bir tane iki eldiveni takmayayım. Bir tanesini takayım. Hadi alıyoruz tüfekleri. Çok sessiz gitmemiz lazım.
Beyefendi biliyorsun bu ördek avı köpeklerle yapılmaz. Şimdi köpekler uçuracak şeyi.
Köpekleri gönder. Haydi.
Hay yürü. Yürü. Köpekler şey yapacak şimdi.
Hadi.
Koy. Hadi gidin evinize bakayım. Hadi. Yürü. Bak Alex gitti, anladı gitti.
Elimize tüfek gördüler ya, tamam.
Nasıl? İyi gözüküyor muyum?
Oo, Taner Bey çok havalısınız. <laughs> Bu ne ya, tüfeğe bak.
Beyefendi bak şeyde tetik şeyi de bak. Giymedik şeyi. Tüfek boş. Havalıyız havalıyız ama bak giyindik ördek belki suya gireriz falan diye.
Kendine tüfek alıyorsun, bize gene sapan getirmişsin.
Beyefendi <laughs> bak sen, sen kurdun mu tüfeği? Bakayım. Bak. <laughs> Ama şey yapma. İçinde yok değil mi fişek?
Yok tabii.
<laughs> Ama sen bak düşüyordun ha.
Gel.
Sakata gelmeyelim.
Gizli tüfek bu. <laughs> Gel.
<laughs> Hay Allah. Hadi gidiyoruz. Bu hava ne olacak peki böyle?
Bir hafta daha böyle.
Hadi canım. Daha böyleyse spor da yapılmıyor bu havada ya.
Sular da çekildi, gördün değil mi?
Sular acayip çekilmiş.
Limanda teknelerin hepsi taşların üstüne oturmuş.
Hadi canım. Bakalım diye bir limana gidip.
Gideriz şimdi. Ördekleri vuralım.
Ördekler burada ha. Hadi ördeklere doğru gidiyoruz.
Ha bak bir tanesi orada değilmiş.
Koyayım mı fişek?
Koy.
Onda. Fişek almamış. <laughs> Şu elim var ya hissetmiyor ha.
Eldiven giyseydin.
Ya eldiven giydim de. Ah, göle geldik.
Bak sesler geliyor.
Tüfekleri doldurduk, göle doğru geldik. Şey yapamazsak şunu vuralım bari. Ha? İş gelmişken. Burada mı? Hiç ördek ördek gözükmüyor yalnız ha. Olsa suyun üstünde olur. Altında olacak hali yok herhalde ha. Hendekler mendekler. Biliyorsun ördek avında <laughs> dikkat et. Bu ördek avında adamlar böyle şey yapıyorlar kendine. Bir ağaçların ağaçların arasında gibi biz çıp, şey, çırılçıplak dolaşıyoruz ha burada. Şurada.
Gel şuraya gizlenelim o zaman. Şuraya.
Nereye? Dikkat edin böyle. Şeye mi gidelim? Bizi vurmasınlar domuz diye sonra.
<laughs>
Ağaçların orada. Ha?
Ara muhtarı.
Bak buraya domuz gelmiş ha.
Yok.
Bak görüyor musun? Bak bak. Al bak.
Ne yapmış burada?
Al işte abi. Burada banyo, çamur banyosu yapmış.
Biz domuzu başka yerlerde arıyoruz ya. Domuz burada abi. Al bak. Bak. Domuz izleri beyefendi. Bir tek domuz izini biliyoruz zaten. Başka bir iz bildiğimiz yok.
Domuz zaten senin karavanın olduğu yerde de var.
Orada dolu canım. Geceleri geliyor oraya beyefendi. Şuraya saklanalım bari. Bir üç saat kalalım şurada. <laughs>
Bu sıcakta.
Girin beyefendi içeri. <laughs> Üşüdün değil mi?
Tabii. Oo, burası güzelmiş.
Beyefendi buradan nasıl vuracağız peki? Şuradan vururuz herhalde.
Şuradan.
Değil mi? Üç saat. <laughs> Adamlar böyle şeyde bekliyor. Şş, ne oldu?
Hissetmiyorum da.
Abi tüfeği koysana, elini cebine koy. Elini cebine koy.
Tüfeği nereye koyayım?
Koy şuraya. Yere koy abi.
Olur mu canım? Şimdi ördek gelmek üzere.
<laughs> Ya bu ördek gelene kadar. <laughs> Bu ördek gelecek de. Biz burada bak bir sene on iki ay dursak. Hayat e, yarım saat var da şimdi uçmuş gitmiş abi ördek.
Ya yarım saat önce vardı işte. Şuradaki ördek mi?
Nerede ki?
Dur ben atayım. Dur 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 dur.
Beyefendi ben ağaçtan yapraktan başka bir şey görmüyorum. At. Beni vurmayın da. <laughs> Sizin şeysiz galiba.
Patlamıyor bu.
<laughs> Patlamıyor cinsten. Tutun beyefendi.
Bu oyuncak mı yoksa be?
<laughs> Kandırmışlar sizi.
<laughs>
Durun.
Sen at.
Beyefendi.
İşte bu. Kaç tane?
Beyefendi hep işte bu işte bu ama <laughs> biz duyarlı avcıyız beyefendi.
Kaç tane bu? Vurmak yok.
Vurmak yok bak, fişeğimizi alalım yine yerden.
Al cebine koy.
Fişeğimizi alalım. Biz ördek mördek kaz maz. Ha bir şey uçuyor beyefendi, bu ne? Küçük bir şey uçuyor.
<laughs> Kaz yavrusu.
<laughs> Özgür Bey. Biz baba bir şey vuramayız abi. Bizden biz mi avcı?
Tamam, amacımız bu zaten. <laughs> Amacımız bu.
<laughs> Baba avcılar zaten şeyci değil mi? Hep yalan söylemiyorlar mı? İşte gittik şunu vurduk bunu vurduk. Ha? Değil mi?
Doğru, yalan.
Yalan abi. Yok şu kadar vurduk, yok böyle vurduk. Bak bizi vuramıyoruz abi. Biz çakma avcıyız. <laughs> Ay Allah'ım ya.
İyi de bu niye çalışmıyor?
Çalışmıyor mu harbiden?
Çalışmıyor.
<laughs> Onu bir şey yapalım. Tüfekçiye götürelim Mehmet'e. Tüfekçi Mehmet'i arayalım bir. Özgür Bey'in tüfek çalışmıyor diye. <laughs> Dur şuradan şeyde arayalım mı? Dur burada çok rüzgar var. Şeyde arayalım. Dur. Bir tüfekçinin pazar günü bir şekerini çıkarayım. Şimdi alacağım.
Avcılar geldi arabaya. Yine karavana. Tüfekleri koyalım. Dursun. Dur şeyi arayalım mı? Dur şeyi çalıştırmadı.
Tamam.
Tüfekçiyi bir arayalım. Pazar günü bir kan şekerini çıkarayım. Kargoları ne yaptın diyeceğim. Tüfekçi Mehmet.
Efendim.
Mehmet Bey hayırlı pazarlar.
Sağ ol canım benim, ne yapıyorsun?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz vallahi, arkadaşlarla sohbet, muhabbet, şarap içiyoruz dükkanda.
Na, dükkanda mı?
Ha?
Biz de Özgür Bey'le şeye çıktık. Ördek avına.
Oo, bak o dereleri gezin, ördek çoktur orada şu anda.
Yalnız şey söyle bakayım, Özgür Bey domuz fişeği almış yanlışlıkla.
Ne almış?
Domuz fişeği.
Ördeğe gidiyorsunuz, domuz fişeği mi almış?
<laughs> O da patlamadı.
O da patlamadı zaten Mehmet abi.
<laughs>
Allah Allah, ne gördünüz ya?
E şey, ördek üç tane.
Attınız patlamadı.
Patlamadı. Domuz almış zaten. Domuz ördek vurulur mu?
Abi bu sabah sattılar bana o tüfeği. Gizli silah, şey, gizli tüfek dediler bu. Küçücük bir şey. elli santim.
Ee?
Oyuncak mıdır nedir ya?
Olmadı mı bir şey?
Katlanan tüfek.
Abi o zaman dedik geleceğiz. Bırak onu sen, ver geri.
Versin de ikinci el ama.
He?
İkinci el.
Vallahi ikinci el mi ikinci el. Hiç şey yapmayın, kullanmayın onu.
Gö gö gömü. <laughs> To
Bana bak.
Elimizde patlamasın.
e, buyurun.
Alo. Bir şey diyeceğim sana.
Buyurun.
Ya bu acıdan kaldı mı sende? Şalgam acısı.
Var. Getireyim mi?
Sen <laughs> kullandın mı sen onu?
Hayır.
Abi yani biri dedi lazım bana ondan dedi. Dedim tamam ben bir, bir bardak dedim, bir pet şişeye yarısını koyar isterim dedim geri.
Ya tüfekçi bey bana hediye veriyorsun. Sonra gidiyorsun hediyeyi geri istiyorsun benden ya.
E, kullanmamışsın ama.
Ya bu ne bir terbiyesizlik ya. Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi billahi ya.
Ya kullanmıyorsan dedim ben sana.
Ayıp ya. Ay kullan içtim. Kusayım mı?
Ya hayır hayır öyle bir şey yok.
Ay bal, bana bal da verdi. Balı da getireyim mi geri?
Balı getirme geri, ben sana bal vereceğim, kap getir bana dedim, koyayım, kap yok dedim, evde kap bulamadım, kap.
Ya Mehmet Bey yani koskoca karavanda sekiz tane kap var. Sizin evde bir tane kap yok mu?
Yok oğlum yok, bulamadım, yengen yok evde.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Görmezsin tabii ya, ben göstereceğim sana.
Abi şalgam, şalgamı hediye ediyorsun.
Kargolarım var burada, gel al bunları, bir sürü kargo oldu gene.
Şalgamı geri istiyorsun abi. Ayıp ya.
Hayır istemiyorum ulan, senin olsun. Bir parçacık hemen böyle yarım çay bardağı.
Tamam yarın gelirim karavanla ama şey mazot parasını alırım. beş yüz gidiş beş yüz bin lira.
Aman gelme, gelme, uzak dur benden, gelme.
Hayır artık o şalgamı getireceğim. bin lira alırım mazot parası.
Hiç istemiyorum ben, hiçbir şey istemiyorum senden, gelme.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Biz şimdi lim, lim, biz limana gidiyoruz. Tekneler karaya oturmuş.
Öyle dediler, öyle esas şeyde ee, dere ağzı yok mu?
Evet.
Oraya gidin bak, millet kepçeyle balık topluyormuş oradan.
Nerede orası ya?
Su donmuş.
Erikli'nin girişinde.
Bakalım mı?
Bakalım.
İyi hadi oraya gidiyoruz.
Bak ciddi söylüyorum, su donmuş, kepçeyle balık topluyormuş.
Ver ben kullanayım. Tamam dur. Özgür Bey şimdi yavaş gider. Ben hızlı hızlı giderim.
Hadi hızlı hızlı gidin orada bak göreceksiniz millet kepçeyle balık topluyormuş.
<laughs> Tamam. Tüfekçi Bey.
Bana da bir tane ayırırsınız.
Yarın söyle bakayım. Yarın şeyi hazırla. bin T L hazırla mazot parasını.
Gelme gelme istemiyorum ben. Ne şalgam istiyorum ne bilmem ne istiyorum, gelme. Ben sana, ben sana göndereyim senin kargolarını.
Artık artık söyledin. Artık söyledin. Ben geleceğim vallahi hiç.
Vallahi gelme. Gelirsen de istemiyorum bir şey.
<laughs> Her neyse bin T L yerine bir şey alırım oradan. Çakı makı bir şey.
Hiçbir şey, hiçbir şey vermem, gelme.
Hadi görüşürüz yarın. Görüşürüz.
Mehmet abi senin
Hadi gidin orada balık balık tutun siz de, yürü hadi.
Mehmet abi senin şekerini çıkarmaya çalışıyor.
İbnelik yapıyor ben biliyorum.
Hadi yarın görüşeceğiz.
Hadi görüşeceğiz.
Hadi bay bay. Hadi biz şimdi gidiyoruz. Nereye Özgür Bey? Oraya değil mi?
Erikli, Erikli.
Balık tutuyorlar. Ke- alalım mı? Kepçe var mı?
<laughs> Cigul'den alalım hadi.
<laughs> Ay Allah. Evet. Hadi gidiyoruz. Tüfekçinin dediği yere geldik.
Geldik.
Gideyim mi? Araba gider mi <laughs> suyun içinden? Ha?
<laughs>
<laughs> Beyefendi dört çarpı dört değil mi bu?
Tabii tabii gider.
Tüfekçinin dediği yere geldik. Kurumuş murumuş dedi ama nerede? Ay, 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 abi rüzgara bak. Fena rüzgar var ya. Beyefendi kanal diyor. Kanal diyor ki şey olmuş diyor. Kurumuş. Nerede kanal? Şuraya baksana kanala.
Yok. Kanal boşalmak üzere, şey göl boşalmak üzere. Kuzeyden esiyor rüzgar. Bak bütün suyu alıp götürüyor denize.
Şun, şunlar avcı mı?
Evet, gölün içinde geziyorlar bak.
İki tane avcı var vallahi. Çok rüzgar var abi. Burası da şey Tuz Gölü. Buraya flamingolar geliyor. Ama yok şu anda flamingo.
Yok, ördek var gölde.
E gidelim hadi. Tüfek burada yanımızda nasıl olsa. Yavaş yavaş suyun içinden. Ee, Özgür Bey.
Olur olur.
Ne oldu? Üşüdün galiba.
<laughs>
Hadi gel hastalanacaksın abi. Yok abi. Hava böyle bir şey yok ya. Rüzgar, rüzgar herhalde saatte altmış kilometre esiyor.
Esiyor.
Bak bak kapıya bak hop. Otomatik kapanıyor. Şeye de bakalım bari gelmişken. Erikli'ye. Belki orada balık tutanlar vardır.
Ha, var mıdır?
Hadi gidelim bakalım.
Hadi şimdi kestirme yoldan gidiyoruz şeye, Erikli'ye. Belki orada balık tutanlar vardır kumsalda. Ama bu rüzgarda sanmıyorum ha.
Vardır.
Var mıdır?
Taşların üstünde gözüküyorlar.
Şu anda Erikli'nin içindeyiz. Hayalet şehir ha Özgür Bey.
Kimseler yok.
Vallahi lan şey var. Bingo var. Bingo! Bingo! Bingo arabanın önünde. Vallahi hayalet şehir abi. Bir Allah'ın kulu yok. Yazın buraları nasıl? Fıldır fıldır. Değil mi?
Evet, hafta sonları yüz bin kişi var burada.
Yüz bin kişi mi?
Evet.
Hadi canım.
yüz bin kişi.
Vay vay. Dondurma. E burası da şey gibi ha, Bodrum gibi ha. Üç ay iş yapıyor.
O kadar.
Ne olmuş burası?
Burası on gün önce yandı.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl yanmış ya? Neden? Yanı...
Bilmiyorum.
Ha, hiç kimse de yok. Nasıl yanmış? Bir şey var mı peki?
Ama bak sadece üst kat yanmış. Altta bir şey yok.
Bayağı yanmış ha. Vay vay vay. Geçmiş olsun. O neden yanmıştır biliyor musun?
Elektrik.
Ya elektrik veyahut da şeyi yaktılar. Şömineyi. Bacayı temizlemediler. Belki tutuştu yandı. Yukarısı yanmış ya çünkü. Şömine bacadan yanmış olabilir.
Evin sahibi burada değilmiş ki.
Öyle mi?
Tabii. Jandarma gelip söndürmüş burada.
Jandarma mı söndürmüş?
Evet.
Tüplerle.
Tüplerle.
Vay. Efendim Erikli sahile geldik. Bak burada hava iyi, o kadar rüzgar yok. <laughs> Rüzgar yok dedik, rüzgar çıktı. Bak sen burada da var. He, rüzgar var değil mi?
Yani sanki yok.
Ama tabii şeydeki gibi, uzun kumdaki gibi değil. Bak ne kadar sakin. Yazın, aa, orada yangın mı var? Bak birisi mangal yakmış ha. Görüyor musun? Dumanları görüyor musun?
Yok ya, o mangal değil o.
Ne o?
Mangaldan o kadar duman çıkar mı ya?
Yangın o zaman ha. Vallahi bak yanıyor ha. Arayalım mı jandarmayı?
Orası şey, Danışment Tabiat Parkı.
Birileri yakıyor demek. Yazın burada iğne atsan düşmez mi?
Yere düşmez. Tabii düş.
Değil mi?
Cumartesi pazar günleri özellikle.
Cumartesi pazar burası ana baba günü. Şu anda bakın bomba. Hadi. Gidiyoruz. Şimdi şey alacağız. Ne alacağız? Mazot mu?
Mazot.
Ne, niye alacağım mazotu?
Kepçeye.
Kepçe. Kepçenin mazotu bitmiş. Bakalım zam gelmeden alalım. Her an biliyorsun zam gelebilir. Dur anahtarı ne yaptık? İnşallah düşürmedim anahtarı. Düşürmemişim burada.
Biliyorsunuz burası Türkiye. Her an her şey olabilir beyefendi. Tsunami bile olabilir.
Olabilir. Tabiat Parkı'nın orası söylesek mi jandarmaya?
Söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Yanıyor mu hala? Duman çıkıyor abi. Nerede?
Çıkıyor.
Jandarma orada değil mi?
Evet.
Hadi şimdi jandarmaya gidiyoruz. Bak, duman çıkıyor. Jandarmaya geldik. Ya orada duruyor yani. Söyledi. Söyledin mi?
Bekçileri varmış onların.
Ha, öyle mi?
Evet.
Belki de bekçi yakıyor ısınmak için.
Aynen.
Hadi gidiyoruz şimdi. Mazotçuda, benzincide görüşürüz. Geri geri gideceğim böyle, az benzin harcar.
Bakalım zam gelmiş mi? <laughs> Az benzin mi harcar? <laughs>
Hayırlı işler. Baba zam geldi mi?
Geldi elli beş lira.
Kaç para?
elli beş lira.
elli beş mi?
Aynen Taner Efendi elli beş lira sana özel.
Bize on liralık ver abi o zaman şunu. <laughs>
Tamam on lira dolduralım fulle.
on liralık abi.
Doldur doldur.
on liralık yeter bize. No, üşüyorsun galiba.
Yeter yeter. Yok be. Şuradan böyle yakabağın açık olur muyuz bak.
Sıcak mı içersin?
Allah aşkına çok güzel gel.
Bakayım. Vay vay vay.
Pek sana göre değil ama neyse idare edeceğiz artık.
Baba niye bize göre değil abi? Oo. Yaptınız mı beyefendi?
Yakmaz mıyız be kardeşim?
Bunda kestane yapmıyor musunuz üstünde?
Ne?
Kestane.
Yok.
Ne yapıyorsunuz?
Ondan burada kendimizi kızartıyoruz.
<laughs> Oo, muhtar bak, Mecidiyeköy muhtarı.
Aynen.
Vay vay vay.
Gürkan Akça.
Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz.
Aynen.
Vay vay vay.
Her siyasetçinin ya da siyasette konuşan insanların söylediği gibi.
Beyefendi bugün on Şubat değil ki ya.
Normalde biz biraz geriden geliyoruz.
Hayır, bugün ayın kaçı?
Abi bak. Dokuzu.
dokuzu değil mi? Geriden geliyoruz. İleri gitmişsiniz beyefendi. <laughs> Ulan dedim bugün pazar mı? Şey pazartesi mi diyorum.
Yok ya bizim arkadaş sağ olsun hazır.
O önceden gidiyor.
Aynen önüne gidiyor.
Gel abi burası sıcak gel.
Sobayı yakmışlar içeride.
Güzel mi içerisi?
Ha. İçerisi tabii şey salon salon şey. <laughs> Hadi canım.
Bak yarın zam geliyormuş mazota.
Vallahi.
<laughs> Aynen.
Pazartesi kaçta? Akşam geliyordur gece. Kaç para oluyor? Mazot kaç para? Şu anda.
kırk yedi
kırk yedi kırk iki.
yedi kırk iki evet.
Kaç para oldu? Kaç para geliyor zam?
Gelecekmiş. elli beş lira olur.
E, gelecekmiş diyor. Sallıyor mu? E, ona göre ben de karavanı alacaktım. <laughs> Gelir belli olmaz abi. Gerçi benim depo dolu. Webasto'yu çalıştırıyorum ya. Ulan Webasto da ne zamandan beri çalışıyor. Bitmiş midir acaba? Bir kontağı açayım bakayım. Hadi. Şeyde görüşürüz.
Usukum'da. Hava karardı, biz geldik.
Evet.
Ha? Özgür Bey iyi bir avdı ha.
Tabii canım, hiçbir şey yok.
<laughs> Hani ava çıktık, neler neler yaptık yani beyefendi.
<laughs> Karavana. Ama çıktık, avlandık.
Bir av daha böyle. Üstüne kalsın mı anahtar?
Kalsın.
Bir ava çıktık abi. Yine bir şey uğramadan döndük. Hadi. Karavanda görüşeceğiz. Evet efendim, karavana geldik. Bir av macerası daha <laughs> sona erdi. Rüzgar hala görüyor musun? Bir hafta sürecekmiş ya. Abi bu ne ya? Hava sana şöyle söyleyeyim, buz buz. Ama karavanın içi var ya sıcacık. Çünkü Webasto çalışıyor. Evet. Ya burada bitiririm ya sabah devam ederim. İfinim. Psikolojime bağlı. <laughs> Hadi görüşürüz.